Hep şu söyleniliyor ya. Ya biz işte şehir hastanelerini yapmadık mı? Biz yolları yapmadık mı? Biz havalanlarını yapmadık mı? Allah aşkına kaç yıllık bu on sekiz yıllık süre içinde biz şimdiye kadar hükümet olarak bu vergilerden, bu bütçelerden, bu kamu satışlarından, bu aldığımız dış borçtan şimdiye kadar ne kadar bir meblağ topladık ve bizim bu yaptık dediğimiz yollar, köprüler, havalanları bunlar, bunlara ne kadar harcadık? Yüzde kaçı? Daha doğrusu kaç paralık bir şey topladım ben şimdiye kadar? Kaç birim bir gelir elde ettim bu on sekiz yirmi yıllık süre içinde ve bu gelirin ne kadarını bu her çıktığımızda kürsüye anlattığımız yollara, köprülere ve şehir hastanesine ve sağlığa harcadık?
Sevgili hocam, çok net bir şey söylüyorum.
Evet.
Biz üç trilyon kırk milyar dolar bütçe harcaması yaparken bütçe kaynaklarıyla yirmi üç bin kilometre bölünmüş yol yaptık.
Evet. Evet. Evet.
Bunun bedeli yirmi altı milyar dolardır.
yirmi altı milyar dolar.
yirmi altı milyar dolardır.
üç trilyon kırk milyar dolar kamu harcaması yaptık.
kırk milyardan, kırk milyar dolardan yirmi altı milyar doları bölünmüş duble yollardır. Şimdi geleyim
Yüzde kaç eder bu aşağı yukarı? Harcadığımız
sevgili hocam, bu yüzde bir bile etmiyor işte. üç trilyon kırk milyarın yüzde bir etmesi için otuz milyar dört yüz milyon etmesi lazım.
yüzde bir. Doğru. Yüzde, yüzde evet.
Yüzde birin altında. Bak yollar yaptık, yollar yaptık, yol yaptılar abi ya, yol yaptılar ya.
Elde ettiğim paranın ben yüzde biri bile değil.
Yüzde biri bile değil. Peki bu hastaneler, havaalanları, şehir hastaneleri bilmem ne, onlara geliyorsan yüz elli sekiz milyar dolarlık yap, işlet, devret veya kamu özel işbirliği projelerinin altına imza attık. Bunlardan bütçeden harcanmış bir para yok. Bunun ödemelerini önümüzdeki yirmi beş yıl boyunca hazine garantisi olarak biz yapacağız.
yüz elli sekiz milyar dolar. Yani bu ikinci bir kapitülasyonlar aslında.
yüz elli sekiz nokta altı milyar dolar. Evet.
Bu aslında ikinci bir kapitülasyonlar.
Bak.
Milletin
Kapitülasyon olduğunu anlatmak için şöyle söyleyeyim. iki bin yirmi yılında hazine garantilerinin eksik kalan tarafları için, yani bu yap işlet devret projeleri, daha çoğu da devreye girmedi. Lütfen dikkat.
Evet, evet.
Bir kısmı devreye girmedi. Devreye girenler için bütçeye harcadığımız, ayırdığımız kaynak yıllık yirmi milyar T L. Yani ama geçmiş harcamaların içinde yok. Lütfen dikkat. Yani o üç trilyon kırk milyar doların içinde yok. Yeni ödeyeceğiz onları.
Biz veya torunlarımız ödeyecek. Belki biz yetişmeyiz.
Harcadığımız kamu harcama rakamlarının içinde yok bunlar.
İçinde yok. Yok.
İstikbaldeki bizim borcumuz.
Borcumuz var, kamu harcamalarının içinde yok.
Yani bu aslında her hane halkının sırtındaki borç.
Kesinlikle.
Ben bugün bir hane halkı olarak benim özel bir borcum yok desem de aslında kamudan kaynaklanan böyle bir borcum var.
Ya o zaman güzel hocam sen beni böyle niye bu kadar tahrik ediyorsun ki?
Estağfirullah, tahrik etmiyorum şimdi çünkü bunlar size buradan da bakıyorum arada bir gelen sorular.
<laughs> Ya bak, şimdi o zaman bir kamu borcu, kamu borç stokumuz var sevgili hocam. Onu lütfen arkadaşlarımız yansıtsınlar.
Evet.
Hemen söylüyorum. on bir nolu on bir nolu grafik. Bak bu bilgiler Türk basınında yok.
Evet.
Niye yok onu da söyleyeyim.
Türk basınında bu bilgiler olmaz.
Türk basını Türk basını geriden geliyor.
Çünkü Türk basını bu yapılan hem geriden geliyor hem bu yapılanları güzelleme maksadında, meylinde, merakında.
Evet.
Türk basını yok zaten.
Kıymetli, evet, kıymetli seyircilerimiz, dikkat buyurun. iki bin Ocak, iki bin yirmi Ocak ayından bahsediyorum. Yani daha sekiz ay önce
Evet.
Türkiye'nin kamu borç stoku bir trilyon üç yüz otuz altı milyar T L idi. Eylül itibariyle, Eylül yirmisi itibariyle hesapladım. Sonuna gelmedik daha. yirmisi itibariyle hesapladım. bir trilyon sekiz yüz elli dokuz milyar T L
Kamu borç stoku.
kamu borç stoku. Yani hazinenin ihtiyaç oldukça borçlanıp eski borçlarını ödediği, bütçe açıklarını kapattığı, yeni harcama yerleri bulduğu, bankaların, kamu bankalarının zararları için kamu bankalarına sermaye aktardığı paralardan bahsediyorum. sekiz ayda beş yüz yirmi üç milyar T L daha yeniden borçlandık. sekiz ay içinde.
sekiz ayda.
Evet, sekiz ay içinde.
sekiz ayda beş yüz yirmi üç mil.
üç milyar T L daha borçlandık. İlave borçlanma. Eski borçtan bahsetmiyorum. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi iki yıl önce geçtik.
Evet.
Oraya geçtiğimizde bu rakam dokuz yüz altmış milyar T L idi. Şimdi oldu bin sekiz yüz elli dokuz.
Verin bu kardeşinize oyları.
Evet. Yıl sonunda iki trilyonu geçecek. Yani iki trilyonu geçecek ne demek biliyor musun hocam? Bizim
Yani şöyle diyordu, özür dilerim Tayyip Bey. Verin bu kardeşinize oyları.
uçacağız, kaçacağız.
Enflasyon nasıl düşer görün. Dövizle nasıl mücadele edilir görün. Cari açıkla nasıl mücadele edilir görün. İşte faizle nasıl mücadele edilir görün dedi, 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 dedi ve biz de gördük.
Geldiğimiz nokta burası. Geldiğimiz yer burası.
Biz de gördük. Özel sektör borçlandı. Kamu borçlandı. Hane halkı borçlandı. Hiç kimsenin borcu ödeyecek kapasitesi yok ve Ee, şimdi bu hükümetin mecliste iki tane partisi var. Biri AK Parti, biri M H P.
Ne?
M H P şimdiden ilan ediyor. iki bin yirmi üçte bizim adayımız Tayyip Erdoğan'dır.
Güzel.
Tayyip Erdoğan daha hala kendi adaylığını ilan etmedi ve diyor ki M H P'nin söylediği, dediniz ya siz, ben ülkücü kökenden geliyorum. Sevgili ülkücü kardeşlerimize de duyurulur. M H P nasıl bir ülkücülük, nasıl bir milliyetçilikse hakikaten bir düşünsünler diye arzu ediyorum. Ben de o kökenden geliyorum. Geçmişimi de inkar eden bir insan değilim. Ağacı bile kökünden koparsan kurur. Ama demin söylediğiniz değişimler var ya, hale ve şartlara göre bakarak insan kendisini belli ölçülerde değiştirmesi lazım. Gene söylüyorum ben, demin de tarif ettim. Belli bir ruh disiplini içinde yaşamaktır. Milletini sevmek. E, ve evrensel hukuk ilkelerine göre, çağa göre kendini ayarlamaktır. Tarihine saygılı olmaktır, geçmişini bilmektir. Bunlara bir itirazımız yok. Ama diyorum ki ben, M H P diyor ki, eskiden işte çeşitli sıfatlar söyledi Erdoğan için ve yeni Cumhurbaşkanlığı sistemi için diyor ki, bizim bu dönemdeki en büyük arzumuz başkanlık sistemini var gücüyle kuvvetlendirmektir. İşte başkanlık sisteminin semeresi bu. Yani bir ağaç diktik, bu ağaç maalesef zehirli meyveler verdi.
Sonucu bu. Şimdi sevgili hocam, şimdi bu AK Partili kardeşlerimize de ben çok hüsniyetle davranıyorum.
Yedikçe ölüyoruz. Buyurun, söz sizin.
Onların aklına şimdi bir soru gelecek. Ben o soruyu cevaplandırayım da muhtemel, muhtemel itirazların da rasyonel cevabını vermiş olalım.
Buyurun.
Bizim bu kamu borç stokumuz,
Gene burada yazıyorlar, evet, özür dilerim. Buna biz alıştık. Çalıyorlar ama hocam yapıyorlar filan diyor.
ama yapıyorlar dediğimizde de yaptıkları bir şey yok.
Yani yaptıkları dediği yüzde sıfır virgül dokuz toplanılan rakamın içinde, kamu harcamalar için yüzde sıfır virgül dokuz.
<laughs> Ha. Yani yollar bunlar.
Öteki, ha, öteki yaptırdıkları da yüz elli sekiz milyar dolar, onu da bize borçlandırmışlar.
Tabii tabii onları harcamadık. Ama okul yaptık, hastane yaptık, kabul edelim.
Harcamadık. Duruyor. Borcunu ödeyeceğiz.
Onları yaptık.
Borcunu ödeyeceğiz. Ama borcunu ödeyeceğiz.
Evet, şimdi hocam bak bir şey söyleyeyim. iki bin on sekiz yılında bu kamu borç stokunun milletimiz tarafından iyi anlaşılması için bunun milli geliri oranının da bilinmesi lazım. Yani borcumuz var ama gelirimiz ne?
Doğru ya, borcumuz var ama gelirimiz ne kadar? Nasıl ödeyeceğiz?
Ne? iki bin on sekiz yılında başkanlık rejimine geçtiğimizde milli gelirimizin yüzde yirmi sekizi kadar kamu dış borcumuz vardı.
Borç stoğumuz var.
Borç stokumuz vardı.
Yani gelirimizin yüzde yirmi sekizini harcasak borcumuzu ödeyecektik.
Evet. Evet. Şimdi sevgili hocam geç, geçmeden.
Başkanlık sistemine geçmeden şimdi
Bak AK Parti dönemi, kimseyi de suçlamıyorum farkındaysan.
her ikisi de aynı dönem, hayır.
İkisi de aynı dönem.
Evet.
Yüzde kırk bir virgül altıya çıktı.
Oo.
Milli gelirimizin oranı hem arttı hem miktar iki katına çıktı.
Şimdi başka bir AK Partili kardeşlerime cevap veriyorum. Şimdi birileri diyor, Japonya'nın borcu yüzde seksendir.
Evet. O orantı yapıyorlar. İşte Amerika'nın Amerika'nın kamu borcu stoğu stoğu.
Ben bildiğim için cevap vermemiz şu kadardır.
Evet.
Bunları dememiz lazım sevgili hocam.
Doğru. Doğru.
Şu, şu kamu borç stokumuzun ortalama vadesi otuz iki aydır.
Fakat doğru. Doğru. Doğru.
Amerika'nın, Japonya'nın, Almanya'nın borçları otuz yıl vadelidir, sıfır faizlidir.
Doğru. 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 Hı.
Bunu akıllarında tutsunlar.
Doğru. Hep onu söylüyorlar.
Bak bu hep söylüyorlar, ben bildiğim için, bildiğim için söyleyeyim.
Bek, Bektaşi misali. Hani Bektaşi'ye demişler ya niye namaz kılmıyorsun demiş, hüküm buldum Kur'an'da. E devamını da oku, ben hafız değilim. Bizimkiler de işlerine gelen kısmı okurlar.
Heh. Dolayısıyla cevap verelim. Bak biz bunlara cevap verelim ki herkes ikna olsun.
Doğru.
Amerika'nın kamu borç stoku bizden büyük.
Doğru. Ama yaymış.
otuz yıl vadeli, yüzde bir faizli, yüzde yarım faizli.
Ve sıfır. Biz de tefeci faiziyle koyuyoruz.
Peki bak şimdi bunun ne demek olduğunu söyleyeceğim sana. Yıl sonunda şu rakam bir dokuz yüze çıkacak. İddia ediyorum bir dokuz yüze. Yüzde on beşle çarp sevgili hocam.
Evet.
Yüzde on beşle çarptık mı ne yapar biliyor musun sevgili hocam? iki yüz yetmiş beş milyar T L iki bin yirmi bir bütçesine faiz ödeneği koyacağız.
Faiz ödüyor. Evet.
Bunu görmek için büyük alim olmaya gerek yok.
Gerek yok.
Bak iki yüz yetmiş beş milyar T L iki bin yirmi bir bütçesinde faiz ödeneğini görecek herkes.
Faiz ödeme.
Ya bu millet bu yükü nasıl taşıyacak?
Bir daha söyleyin. iki yüz yetmiş beş T L.
beş milyar T L.
Bizim
Peki iki bin yirmide neydi? Söyleyeyim hocam.
hmm.
yüz otuz dokuz milyardı. Ya bu yükü biz nasıl taşıyacağız? Bunu ne, nasıl götüreceğiz?
İşte onun için ben diyorum
Peki bütçenin, bütçenin harcama kalemlerini milletimizle paylaşalım. iki bin iki yılında kamu çalışanlarının sayısı iki milyon yüz yetmiş beş binmiş. Şimdi çıkarmışlar dört milyon sekiz yüze.
yani
Bütç, vergi gelirlerinin iki milyon yüz yetmiş beş,
iki milyon iki bin ikide ne kadar? yüz yetmiş beş bin. Şimdi dört milyon sekiz yüz bin.
dört milyon sekiz yüz bin.
Yani yüzde yüz yirmi artmışız.
Peki normal Türkiye'nin istihdamı ne artmış? Toplam istihdamı? Toplam istihdamımız ne artmış? Yüzde yirmi.
Yani bizim kamudaki istihdam yüzde yüz yirmi, yüz yirmi altı.
Kamudaki yüzde yüz yirmi altı, toplam istihdamda yüzde yirmi. Bak bu ne biliyor musun? Bu yandaş yaratma ekonomisi. Bu seçimi asla ve kata benim kaybetmeye tahammülüm yok dizaynıdır. Ve vergi gelirlerimizin yüzde seksen sekizi kamu personel masrafları, S G K giderlerinden oluşacak.
Şu yan yüzde seksen.
seksen sekizi
Yani ben şöyle mi düşünüyorum? Ben devletin başında olsam bugün, seçim oldu, nasip oldu, Merkez Parti iktidar oldu. Ben şöyle mi düşüneceğim?
E, topladığım vergilerin yüzde seksen sekizini ben memurlara, doğru mu?
Evet. S G K'nın açıklarına ve, ve çalıştığım memurların primlerine.
S G K'nın içine, yani emekli primlerini hatırlıyorum. Yüzde seksen sekizi.
Sevgili hocam sen neye talip olduğunun farkında mısın? Ne iktidarına talipsin sen ya hocam? Neden bahsediyorsun?
Hakikaten bela.
Sen şimdi iş adamı mısın?
Demin söyledim ya, demin teknik teknik iflasta.
İş adamısın biliyorum. Sen iş adamısın.
Evet.
Personel giderlerini yüzde seksen sekiz veya maaş giderleri yüzde seksen sekiz olan bir işletme ayakta kalabilir mi?
Katiyen batar.
Bunun ne olduğunu hala hala oraya buraya meydan okuyarak
Yüzde yüz. Peki biz niye bağırıyoruz? İşte Kılıçdaroğlu sen S G K'yı batırdın, S S K'yı batırdın pardon.
söyleyeyim.
Şimdi biz S G K'yı batırmışız.
Sevgili hocam söyleyeyim o zaman.
Söyle.
iki bin yirmi rakamları. Bak burada daha sonuçlanmadan söylüyorum. S G K'ya hazinemizden, bütçe kaynaklarından aktarılacak miktar iki yüz elli milyar T L'yi bulacak.
iki yüz elli milyar T L.
Milyar T L'yi. Bak kamuoyu huzurunda konuşuyorum. Mahcup olmak da var.
S G K'ya aktarılacak.
Aktarılacak transfer miktarı iki yüz elli milyar T L.
E biz o zaman niye bağırıyoruz S S K'yı batırdın diye? Biz daha beter batırıyoruz.
E şimdi C H P'li kardeşlerim kusura bakmasınlar. Genel başkanlarının iki bin sekizde bu rakam neymiş biliyor musun hocam?
Allah Allah.
Bu cari şey, S S K transferi, S G K transferi üç yüz elli milyon T L. Milyon T L, milyar değil. Cum şeye, genel başkanlarını bu imajdan kurtaramıyorlar.
Allah Allah.
Yani bak genel başkanlarını bu imajdan kurtaramıyorlar.
Ya bu
S G K'yı bu batırdı diye. Milleti ikna edip de iktidar olacaklar, öyle mi?
şimdi bu tarz hükümetlerin, bugün gene bir yazıda okudum, beraber siz de okudunuz ya. Bu tarz hükümetlerin bir şeyi de diyor ki tarzı gündemi kendi belirler.
Güzel. Ben de olsam öyle yaparım.
Muhatabı kendi gündemine mahkum eder. Muhatap bir gündem oluşturamaz. Muhatap muhalif bir program oluşturamaz. Muhatabı tahlil ve tenkit yapmaya imkan vermez. İşte bu da tipik bir misal. Yani dediğiniz gibi S S K'yı batırdın diye bağırıp duruyor yıllardır. Biz hep öyle biliyoruz. Bu Kılıçdaroğlu S S K'yı batıran, halbuki bu Türkiye Cumhuriyeti'ni S G K'yı batıran vatandaş diye anlatsalar C H P'liler millet ikna olacak.
Güzel hocam bak bir şey söyleyeyim. iki yüz elli milyar T L S G K'ya transferde bulunacağız.
Transfer.
Mecburuz, bulunacağız, mecburuz.
Yoksa yürümüyor.
Ben maaş alamazlar. Ne dediğimi duymuyorsun. O on üç milyon insan maaş alamaz. Peki, yahu Savaş Ay'ın S G K'daki bilmem hastanenin tuvaletinin bir yerindeki kirlilikleri hafızanıza kazılmadığını
Doğru.
Herkes bir düşünsün. Savaş, ay rahmetli oldu gitti.
Doğru.
S G K hastanesinin bilmem tuvaletindeki rezaletin görüntüler hepimizin beynine kazındı.
Doğru.
Bu ne? Bu propaganda imparatorluğu kurmuş olmak demektir. Milletle, milletin algılarıyla oynuyoruz. iki yüz elli milyar T L dediğim şu sevgili hocam. Geçen yıl Türk maliyesi altı yüz yetmiş üç milyar vergi toplayabildi. Ne dediğimi duydunuz mu?
Yani yani bizim geçen yılki topladığımız verginin hemen hemen yarısı.
altı yüz yetmiş üç milyar T L bu yılda altı yüz yetmiş üçü bulamayacaklar. İddia ediyorum.
Yani topladığımız verginin hemen hemen yarısını S G K'ya transfer edeceğiz.
Evet. E, zaten söyledim ya, personel maaşları, S G K transferleri, personel primleri yüzde seksen sekiz.
Yüzde seksen sekiz.
Bunun neyini konuşuyoruz?
Peki biz nereden para bulup faiz ödeyeceğiz? Nereden para bulup yatırım yapacağız? Nereden para bulup?
Sevgili hocam az önce söyledim ya, beş yüz yirmi üç milyar sekiz ayda niye borçlandın? Ve işin, işin vahimi ne biliyor musun?
Peki özür dilerim. Nereden borçlanıyoruz? Biz bu parayı nereden alıyoruz?
Onu söyleyeceğim şimdi sana sevgili hocam.
Onu, onu dinleyelim. Nereden alıyoruz biz bu parayı?
Daha dün, dün Merkez Bankası'nın politik faizi sekiz virgül yirmi beş. Hazine dün on üç virgül sekiz ile borçlanma yaptı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bizim Merkez Bankası'nın faizi, politika faizi, evet.
Politika faizi yarın konuşacaklar ya, yarın görüşecekler ya.
Faiz artırılır mı artırılmaz mı falan mı?
Onu tartışıyoruz ya.
Evet.
Hazine on üç virgül sekiz ile borçlanıyor.
Allah Allah.
Şimdi yahu bu her şeyi böyle algılarla nereye kadar götüreceğiz? Devletin hazinesi on üç virgül sekiz ile ancak borçlanabiliyor. Onu da yeterli miktarda borçlanamıyor, talep gelmiyor. Söyleyeyim şimdi hocam.
Allah Allah.
İç borçlanmanın döviz cinsi ve altın cinsi yapıldığına son iki yıldır denk geliyoruz.
Döviz, evet, iç borçlanma.
İç borç, bak dış borçtan bahsetmiyor.
Değil, döviz ve altın cinsinden işçiden borçlanıyor.
İç borçlanmayı niye vatandaş diyor ki elinde para olan veya bankalar veya finans piyasaları.
Kardeşim ben T L olarak
Ben T L'ye, M L'ye güvenemiyorum, sana da güvenmiyorum.
güvenmiyorum.
Ben sana dolar ve altın cinsi borç veririm. Kime diyor?
Devlet, devlet, devletini.
Türkiye Cumhuriyeti'nin hazinesine diyor. Ve biz hala uçuyoruz, kaçıyoruz, ekonomimiz pik yaptı.
Doğru. Peki na, nasıl anlatıyoruz bunu peki?
Ya hocam yani ben, ben bunu yani neresinden tutayım? Sana bir istihdam rakamı anlatayım istersen, dinleyiciler biraz dinlesinler. İstihdamımız ne durumdayız? Almanya ile Türkiye'nin nüfusu aynı, birebir. Siz Almanya'da okudunuz.
Doğru, doğru.
Almanya'da iş gücüne katılım oranı yüzde yetmiş yedi. Bizde işçiliği, işsizliği düşük göstermek için yüzde kırk yedi.
Bizde iş gücümüz altmış iki milyon beş yüz elli dört bin,
Evet.
çalışan nüfusumuz yirmi beş milyon beş yüz bin olarak varsayıyoruz. TÜİK diyor ki bunların yüzde otuz üçü de kayıtsızdır diyor.
Yüzde otuz üç.
Heh, ben demiyorum, TÜİK diyor hocam. Kayıtsızdır diyor. dört milyon sekiz yüz bin kamu çalışanımız var.
Allah Allah.
Sevgili hocam, bu rakamları çıkarın. Geriye ne kalıyor biliyor musun? Bu Almanya'da kırk beş milyon çalışırken burada on iki milyon gerçekte çalışan.
Dörtte biri.
Ve sonra işsizlik oranını yüzde on dört, on üç virgül altı, işsiz miktarını dört milyon. Şu kriterlerle hesaplayın. Türkiye'deki işsizlik miktarı on dokuz milyon altı yüz bin.
yirmi milyon.
Evet. Yani demiş ya Nasrettin Hocam, ya ben veya başka birisi, ben bu hikayenin neresini düzelteyim?
Neresini düzelt?
Yani bu kadar yanlış meselenin neresini düzelteyim? Neresinden başlayayım? Bana lütfen Allah aşkına bak, hodri meydan diyorum.
Yani on iki
Birisi desin ki şu verimiz de iyidir. Bak iddialı konuşuyorum. Şu verimiz de iyidir desin birisi. Ekonomik verimiz. Şu göz...
veya doğru, doğru olabilir. Doğruya yakındır.
Ya bu ülke on sekiz yılda iki yüz kırk milyar dolar tarım ithalatı yaptı ya. Hocam ne diyeyim başka? iki yüz kırk milyar dolar.
Onun için ben diyorum ki yaşama şeklimizi, üretim şeklimizi değiştirmedikçe batıyoruz, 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 batırıyoruz. İktidara kim gelirse gelsin hiçbir değişiklik olmaz. Tarımda üretmezsek, hayvancılıkta üretmezsek, sanayide üretmezsek, gerçekten yeni ürünler, yeni markalar, yeni değerler dünya piyasasına sunmasak batıyoruz, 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 batıyoruz. Hangi hükümet gelirse gelsin.